Değişken dönüşümü. Bir integralde iki fonksiyon söz konusu ise veya şöyle söyleyelim, integral normal şartlarda integral alma kurallarıyla çözülemiyorsa başvurulacak yöntemlerden biri de fonksiyonlardan birine bir başka değişken, örneğin t gibi bir değişken adı verildiğinde türevinin yan tarafında bulunup bulunmadığını kontrol etmekle olur. Öyleyse bu durum gerçekleşirse değişken dönüşümü gerçekleşmiş olur ve integrali artık yeni değişken üzerinden alarak sonuca gidilir. Sonuçta da ilk değişkene geri dönülmesi için düzenleme yapılır. Örneğin burada fx çarpı f üssü x dx ifadesine dikkat edin. Fx'e t dediğimizde bunun diferansiyeli f üssü x dx'tir. Buraya da dt deriz. Dolayısıyla integralimizin adı t dt durumuna gelir. T'nin t'ye göre integrali alınırsa t kare bölü 2 artı c olur. T yerine fx yazarsak f kare x bölü 2 artı c şeklinde sonucu bulmuş oluruz. Birinci örneğimiz fx çarpı f üssü x dx integrali soruluyor. Fx'e u dedik. Diferansiyelini aldık. F üssü x dx du oldu. Yerine yazdık u du u kare bölü 2 artı c. U yerine de fx'i yazarak f kare x bölü 2 artı c olarak sonuca ulaşmış oluruz. İkinci sorumuz, ikinci türev ve birinci türevin olduğu bir durum. Birinci türeve u dönüşümü yaparsak ikinci türevi de diferansiyel alarak yan tarafında bulabiliriz. F türevi x'e u dediğimizde ikinci türev x dx du olur. Yerine yazıldığında integral u du durumuna gelir. Yani bu da u kare bölü 2 artı c olur. U yerine de f türev x yazarsak f türev x'in karesi bölü 2 artı c cevap olur. Üçüncü soruya baktığımızda ikinci türev ve üçüncü türev var. İkinci türeve u dediğimizde ve diferansiyel aldığımızda üçüncü türev çarpı dx du olur. Yerine yazıldığında integral u du olur. U kare bölü 2 artı c demektir. U da ikinci türevi ifade ettiği için ikinci türevin karesi bölü 2 artı c cevap olur. Dördüncü sorumuzda fx artı 1, f türev x artı 1 şeklinde dx integrali soruluyor. Burada fx artı 1'e u dediğimizde türevini aldığımızda f türev x artı 1 dx de du olacaktır. Dolayısıyla integralimiz u du şeklinde gelir. U kare bölü 2 artı c yani f kare x artı 1 bölü 2 artı c sonuç olur.
Beşinci soru, integral 2 f2x çarpı f türev 2x şeklinde verilmiş. İntegralini hesaplayalım. Çözümüne baktığımızda f2x'e u diyelim. Dolayısıyla diferansiyelini aldığımızda f türev 2x içinin türevinden de 2 başa katsayı olarak gelir. Çarpı dx eşittir du şeklinde yazılır. F türev 2x dx du bölü 2 olur. Fonksiyonda verilen integralde bu ifade yerine yazıldığında başta iki bir çarpanımız vardı. Bizim değişim sonucunda elde ettiğimiz 1 bölü 2 çarpanımız var. Du bölü 2'den geliyor. Ve integral içinde de u du hesaplaması yapmamız gerekiyor. İkiler sadeleştiğinde u kare bölü 2 artı c yani f kare 2x bölü 2 artı c sonucuna ulaşılır. Altıncı soru. F türev x bölü f x'in küpü dx eşittir integral x dx olmak üzere f0 eksi 2 f eksi 1 bölü 4 değeri soruluyor. Şimdi f x'e u diyorum. Verilen integralde, sol tarafta verilen integralde f türev x dx diferansiyelini aldığımda da du oluyor. Yani yukarıdaki ifademde du oluyor. Yani o zaman integral du bölü u küp durumuna geldi. Sağ tarafın integrali de 8x olur. Payda da bulunan u küpü yukarı çıkarttığımda u üzeri eksi 3 olur. İntegrali aldığımda u üzeri eksi 3 artı 1 bölü eksi 3 artı 1 eşittir 8x artı c. Buradan u üzeri eksi 2 bölü eksi 2 eşittir 8x artı c. U yerine fx'i yazarsam fx'in eksi 2. kuvveti bölü eksi 2 8x artı c. F türevi eksi f eksi 2. kuvvet x eksi 2 çarpı 8x artı c olur. F0 eksi 2 verildiğinden yerine yazıldığında c 1 bulunur. F eksi 2. kuvveti x değeri eksi 2 çarpı 8x artı 1 olur. Dolayısıyla burada elde ettiğimiz fonksiyonda eksi 1 bölü 4 sorulduğundan x yerine eksi 1 bölü 4 yazdığımda Şuradan bir sadeleşme olacak. Eksi 2 çarpı eksi 2 artı 1. Dolayısıyla eksi 2 çarpı eksi 1 yani 2 sonucuna ulaşmış oluruz. Bizden istenen f eksi 1 bölü 4 olduğundan bizim bulduğumuz f eksi ikinci kuvvet eksi 1 bölü 4 2 eşitliğinden f kuvveti eksi 2'yi aşağı indirdiğimizde f kare eksi 1 bölü 4 2 olur. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda f kare eksi 1 bölü 4 1 bölü 2 olur. Her tarafın kare kökünü aldığımızda f eksi 1 bölü 2 1 bölü kök 2. Bu da kökü genişletirsek kök 2 bölü 2 artı veya eksi olabilir diyerek cevaba ulaşmış oluruz. 7. sorumuzda 2'den 3'e 4x eksi 5 küp dx soruluyor. 4x eksi 5'e u dönüşümü yapılması isteniyor. 4x eksi 5'e u dediğimizde türev aldığımızda veya diferansiyelini aldığımızda bu ifadenin 4 çarpı dx eşittir du olur. Dx du bölü 4 eşit olur. Sınırları belirlemek için alt sınırda x 2 iken yerine yazdığımızda u'nun değerinin 3 olduğunu, üst sınırda da x yerine 3 yazdığımızda, bakın üst sınır burada 3, 3 yazdığımızda 4x eksi 5'te u'nun da 7 olduğunu buluruz. Yeni integral değişkenimize göre kurulduğunda 3'ten 7'ye, bakın 3'ten 7'ye u küp du bölü 4 olarak düzenlenir. Sonra buradan bizden istenen cevabı ulaşmak için küçük bir düzenlemeyle 1 bölü 4 dışarı alındığında 3'ten 7'ye u küp du şeklinde cevaba ulaşılır diyoruz. 8. soruda verilen integralde x kare eksi 3'e u dönüşümü yapılarak oluşan integral soruluyor. Çözümde x kare eksi 3'e u dendiğinde diferansiyel alanında 2x dx du olur. Alt sınırda x yerine eksi 1 yazmamız gerekiyor. Burası eksi 1 olması lazım. Alt sınırda x yerine eksi 1 yazıldığında u'yu eksi 2, üst sınırda x yerine 2 yazın dediği için x yerine 2 yazıldığında u'yu 1 buluruz. İntegralimiz eksi 2'den 1'e şeklinde düzenlenir. U üzeri 4 du şeklinde sonuçlandırılır.
9. soru, kök içinde x küp artı x kare çarpı 3x kare artı 2x dx şeklinde integralde x küp artı x kareye u dönüşümü uygulanması soruluyor. X küp artı x kareye u dediğimizde diferansiyel aldığımızda 3x kare artı 2x dx du olur. İntegralin sınırları için eksi 1 yazdığımızda x yerine u değerinin 0, x yerine 2 yazdığımızda u değerinin 12 olduğunu görüyoruz. Bu bulunan sınırlar yerine yazıldığında 0'dan 12'ye integrali kök içinde u du olur. Çünkü kökün içine ne demiştik? U demiştik. Yan tarafta du'yu veriyor. Türevden gelmişti. Dolayısıyla şeklinde 0'dan 12'ye kök u du sonucuna ulaşılır. 11. soru. 1'den 2'ye x kök x dx integralinin kök x'e u dönüşümü soruluyor. Kök x'e u dediğimizde içinin türevi bölü diye gelme durumumuz olabileceği gibi her tarafın karesini alabiliriz. Buradan diferansiyel alınabilir. X'in diferansiyeli, x'in türevi 1'dir. Çarpı dx ile diferansiyeli ifade ettik. Bu karenin türevi 2u du şeklinde yazılabilir. Buradan sınırları belirleyecek olursak x yerine 1 yazdığımızda u sınırımızı şuradan 1 buluruz. X yerine 2 yazdığımızda u sınırını kök 2 buluruz. 1'den kök 2'ye kadar sınırlarımızı belirledik. X yerine u kare yazın dediği için x yerine u kare yazıyorum. Kök x yerine de u yaz dediği için kök x yerine u yazıyorum. Dx yerine de 2u du yazıyorum. Ve böylece integralim 2 başa çıkmak üzere, dışarı çıkmak üzere 2 katsayısını dışarı alıyorum. Dolayısıyla buradan u üzeri 4 du integrali bulunur. Yani aradığımız integral 1'den kök 2'ye u üzeri 4 du'nun 2 ile çarpımı olarak bulunur. 12. soruda verilen integralde küp kök x'e u diyerek integral kurulması isteniyor yeni değişkene göre. Dolayısıyla biz küp kök x'e u dediğimizde her tarafın küpünü aldığımızda x u küp olur. X u küp olduğunda dx 3 u küp du olur. Alt sınır ve üst sınırı belirlediğimizde alt sınırı belirlemek için x yerine 8 yazıyorum. Yazdığımda u'yu 2 buluruz. Üst sınırda x yerine 27 yazın dediği için x yerine 27 yazıyorum ve u'yu 3 buluyorum. Sınırlarım 2'den 3'e integralim. X yerine u küp yaz dediği için x yerine u küp yazıyorum. Küp kök, küp kök x u olacaktı. Oraya u yazdım, artı 5. Dx yerine 3 u kare du yazıyorum.
Burada düzenleme yaptığımda 3 u üzeri 6 u artı 5 du sonucuna ulaşırız. 13. soruda verilen integrali çözmemiz isteniyor. Kuvveti büyük olan ifadenin tabanına u diyorum. Yani x kare artı 3x artı 4'e u diyorum. Bunun türevini aldığımda, bir başka deyişle diferansiyelini aldığımda 2x artı 3 dx du olur. Bakın 2x artı 3 dx de böylece türev olarak burada yanında hemen görüyoruz. Öyleyse şuraya u demiştik. Yerine yazdığımızda u kare du oldu. Şimdi biz başka ne yaptık? 6 katsayımız burada duruyor aynen. U kare integralini aldığımda u küp bölü 3 olur. 6 ile 3 sadeleşti. 2 u küp artı c olur. U'yu x kare artı 3x artı 4 olarak bildiğimden getirip yerine yazıyorum. Ve cevabıma ulaşıyorum. Artı c integral sabitini unutmuyorum. 14 numaralı soruda verilen integralin eşiti soruluyor. Burada yapmamız gereken hemen x kare eksi x eksi 2'ye u diyerek türevini aldığımızda hemen yan tarafta görüyoruz. Çözüme devam edeceğiz. Çözüme x kare eksi x eksi 2 eşittir u diyorum. Diferansiyel alıyorum. 2x eksi 1 dx du olur. U'nun diferansiyeli du olur. Burada verilen integralde yerine yazıyorum. Bakın 2x eksi 1 dx'e du demiştik. Şu kısımda u olarak söylenmişti. U üzeri 4 olur. Şöyle yapalım. Sınırları belirlemeden devam edelim. Mesela burada öyle yapmışız. U üzeri 4 oldu. Dolayısıyla u üzeri 5 bölü 5 integralini bulduktan sonra tekrar eski değişkene dönüp u yerine x'li ifadeyi yazıp sınırları böylece değiştirmeden de çözüme gidebiliriz. Burada da bunu uygulamışım. Dolayısıyla x yerine 1 yazıyorum önce. Eksi 0 yazarak da aradığım cevabı eksi 2'nin 5. kuvveti, eksi 2'nin 5. kuvveti fark olarak baktığımızda sonucu 0 olarak buluruz. Mutlak değer fonksiyonların integralleri nasıl alınır? Konumuz bu. A'dan B'ye mutlak fx dx integralini almak istiyorsak mutlak değerin içi sıfırdan büyükse Mutlak değer fonksiyonunu pozitif çıkarıyoruz ve A, B aralığında integrali alıyoruz. Eğer fonksiyon negatifse eksiyle çarparak mutlak değeri dışarı çıkarıyoruz. Mutlak değer konusuyla ilgili olarak aynı sayılardaki mutlak değerle aynı mantıkla çalışıyoruz. Örnek yapalım. 1'den 2'ye x eksi 1 dx. İçeriği 0 yapan kritik nokta 1'dir. X eşittir 1'dir. Bakın burayı 0 yapan nokta x eşittir 1'dir. Dolayısıyla 1 noktasından geçiyor muyuz? Yani biz kritik nokta anlamında 1'e alt bir değerden gelip 1'den sonra da bir başka yere gidiyor muyuz sorusunu soracağız kendimize. Dolayısıyla 1'den 2'ye gittiğimiz için 1 bir geçiş noktası değildir. Sınırdır. Dolayısıyla biz 1'den 2'ye giderken x yerine yazacağımız bütün değerler pozitif olacaktır. Yani mutlak değerin içi her zaman pozitif olacaktır. Dolayısıyla mutlak değer pozitif dışarı çıkar. X eksi 1'in integralini alacak olursak ayrı ayrı x kare bölü 2 eksi x şeklinde alabiliriz. Veya x eksi 1'in karesi bölü 2 diye yazılabilirdi. Sınır değerlerini yerine yazdığımızda aradığımız cevaba 1 bölü 2 olarak ulaşırız. Bir başka örnek eksi 1'den eksi 2'ye x kare dx integralini hesaplayalım. İçeriği 0 yapan bir değer var mı? Var. Evet. X kare 0 noktasında 0 oluyor. 0 olması bizim için eksi 1'den eksi 2'ye giderken bir şey değiştirir mi? Değiştirmeyecektir. Çünkü 0 noktası bu aralıkta işimize yaramıyor. Bir geçiş noktası değil. Dolayısıyla biz bu integrali aynen dışarı çıkarırız pozitif olarak. İntegralimizi alırız x küp bölü 3 olarak x kareyi. Sınırları yerine yazdığımızda eksi 2'nin küpü bölü 3, eksi 1'in küpü bölü 3, buradan eksi 8 bölü 3, eksi eksi 1 bölü 3'ten eksi 7 bölü 3'e ulaşırız. Eksi 1'den 0'a mutlak değeri 0 yapan yer 0'dır. Yine kritik nokta olarak baktığımızda 0 noktasından bahsediyoruz. Peki eksi 1'den 0'a geldiğimizde mutlak değerin içinin ne olduğuna bakalım. Eksi 1'den 0'a geldiğimizde mutlak değerin içi negatif olmaktadır. Dolayısıyla mutlak değeri biz eksi olarak dışarı çıkarmalıyız bu aralıkta. İntegralimizi aldık. Sınırlar yerine yazdığımızda cevabı eksi 1 bölü 2 olarak buluruz.
Çözümlü örnekler. Eksi 1'den 0'a x artı 2 dx integralinin sonucu soruluyor. İçeriği 0 yapan değer x'in eksi 2 değeridir. Eksi 2 değeri eksi 1'den 0'a giderken bir uğrak yeri değildir. Dolayısıyla bu ifademiz pozitif olarak dışarı çıkar. Her bir terimin ayrı ayrı integrali alınırsa x kare bölü 2 artı 2x 0 eksi 1 değerleri yerine yazıldığında ilk değerden 0'dan 0 geleceği için yazmaya gerek yok. Alt sınırdan bir eksilik gelecek. Sonraki değerler dikkate alındığında 1 bölü 2 eksi 2. Buradan da bir payda eşitlediğimizde eksi 1 bölü 2 çıkacak. Öndeki eksiden dolayı da artı 1 bölü 2 olur. 2 numaralı soruda da mutlak x eksi 2'yi 0 yapan değerin x eşittir 2 değeri olduğunu görüyoruz. 2'ye 1'den 2'ye 4'e giderken uğrak yeri olarak uğrayabiliyoruz. Dolayısıyla 1'den 4'e giderken 1'den 2'ye sonra da 2'den 4'e gitmemiz gerekir. 1'den 2'ye gittiğimizde mutlak değerin içi x yerine 1 ile 2 arasında değerler yazdığımızda negatif olur. Dolayısıyla bu ifade eksi olarak dışarı çıkar. 2'den 4'e giderken mutlak değerin x yerine 2 ile 4 arasında değerler yazdığımızda pozitif olduğunu görüyoruz ve aynen dışarı çıkarıyoruz. X eksi 2'nin karesi bölü 2 integralini aldık. X eksi 2'nin karesi bölü 2 integralini aldık. Sınır değerleri 2'den 1'e 4'ten 2'ye olduğu için birinci kısmın değerlerini bulduk. İkinci kısmın değerlerini yerine yazarak bulduk ve yaptığımız çalışmalarda eksi artıları dikkatli bir şekilde ele aldığımızda 5 bölü 2 sonucuna cevap olarak ulaşırız. Üçüncü soru eksi 3'ten eksi 1'e mutlak x artı 2 dx. Yine mutlak değerin içini 0 yapan yerine eksi 2 olduğunu, eksi 3'ten eksi 1'e giderken eksi 2'ye bir uğrak yeri olarak ulaşıldığını, dolayısıyla bu integralin eksi 3'ten eksi 2'ye, eksi 2'den eksi 1'e olmak üzere parçalanması gerektiğini anlıyoruz. Eksi 3'ten eksi 2'ye gelirken mutlak x artı 2'nin değerinin eksi olarak çıktığını, yani hep eksi sonuçlar verdiğini, dolayısıyla eksi olarak mutlak değerden kurtuluyoruz, dışarı çıkarıyoruz ifadeyi. Yani dışarı çıkarıyoruz derken tabii içerisi eksi eksiyle çarparak pozitif yapmış oluyoruz anlamında söylüyorum. Eksi 2'den eksi 1'e geldiğimizde de içerisi pozitif olduğu için aynen dışarı çıkarıyoruz. İntegrallerimizi aldığımızda x artı 2'nin karesi bölü 2, x artı 2'nin karesi bölü 2 sınır değerlerini yerine yazıyoruz. Diğer sınır değerlerini yerine yazıyoruz. Ve şuradan 0 oluyor. Buradan eksi 1 bölü 2 eksi eksi oluyor, artıya dönüşüyor. Şu kısımdan 1 bölü 2 gelir, buradan 0 gelir. Dolayısıyla bu ifadelerin toplamından da aradığımız sonucu 1 olarak buluruz.
0'dan 3'e mutlak x eksi 4 dx integralinin sonucu soruluyor. İçeriği 0 yapan yer 4'tür. 4 bir uğrak yeri değildir. Dolayısıyla mutlak değer içerisinde 0'dan 3'e kadar hangi değeri yazarsak her zaman sonucun negatif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla eksiyle çarparak mutlak değeri dışarı çıkarıyoruz. Ve böylece x eksi 2'nin karesi bölü 2 integraliyle sınırları yerine yazdığımızda bakın buradan eksi 1'in karesi geliyor. 1 bölü 2 demektir. Şu kısımdan eksi 4'ün karesi, önünde de iki tane eksi var, artıya dönüşür. Dolayısıyla aradığımız cevap eksi 1 bölü 2 artı 16 bölü 2'den 15 bölü 2 sonucuna ulaşırız.